Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir uçum videosu çekeceğim sizlere. Şöyle benim özel köşkten bugün size yayın yapmak istedim. Yanımda Fantomcu var. Fantomcu aynı ben gibi. Altında şort, üstünde mont var.
Amelilik yapıyor sabahtan beri.
Evet.
Moralim bozuk vallahi.
Arkadaşlar.
Kuşumu atmaca vurdu. Göğsünü parçaladı ya.
Sabah ortadan ikiye böldü.
Diktim de.
İnşallah ölmez.
Yok diktim ya, ölmez.
Güzel kuştu abi o ya.
Ha.
Hayvanı nasıl vurdu ya. Sabah Gökdoğan geldi. Bülent abinin kuşu böldü arkadaşlar. Bildiğiniz ortadan böldü hayvanı. Ondan sonra tuttu şekeriye vurdu. Allah'tan şekeriye ağır bir darbe şey yapmamış. Ben de şimdi burayı biliyorsunuz düzenlemesini yapmıştım. Şuraya bu yuvarlak taşlardan biraz daha atacağım. Kümesin altındakileri söküp buraya koyacağım. Kümesin altına kaldırım taşı koyacağım. Yoksa rüzgarda bu halı dağılır arkadaşlar. Az önce bir el arabası çimento harç yaptım. Ee, şunların aralarını böyle güzelce doldurdum. Şu rahatsızlanmış bu Gökhan abinin verdiği yavru, baksana bunun tipinden belli. Bu biraz kırılmış arkadaşlar. Hedefin üstünü tekrar birazdan süpüreceğim. Sonra bunun üstünü güzelce tekrar beyaza boyayacağız. Böyle ben şimdi buraların mıntıkasını falan yaptım. Şurada ağacı biraz budadık. Şuradan Gökdağ'ın gelişi görünmüyor. Şu aradaki ağacı da biraz daha budayacağız. Arkadaşlar Gökdağ'ın gelirken görünsün diye.
Tabancam var yanımda.
Tamam abi. Gökhan abi de baktı ortam güzel, burada halılar var, malılar var. Burada kraliyet yeri gibi filan. Dedi ağam dedi şu Reyna'nın olduğu yere benim de kuşu koysak hani <laughs> kızmazsın değil mi dedi.
Bokunu yiyeyim.
Bak şimdi yeğenim dedim, benim uçurduğum saatlerde uçuramazsın.
Uçup.
<laughs> Ondan sonra tamam abi dedi, elini ayağını öpeyim dedi. Neyse çocuğun kumunu da ben döktüm oraya <laughs> şey yapmasın diye. Hani bilemiyor bu işleri, biliyor musun? <laughs>
Ama çok mantıklı oldu o yuvanın oraya sokması.
Evet. Şimdi arkadaşlar şu bozu yeni çatıdan getirdim. Çok güzel bir erkek şu. Yani erkek diye tahmin ediyorum. Çok iri. Kuş yavru olmasına rağmen ekelerden büyük. Şu boz uçmayacak çünkü yeni geldi arkadaşlar. Onu aslında içeri alıp bunları öyle uçurmam lazım. Şu boz yavruyu içeri almam lazım Bülent abi. O da ilk kez yeni dışarı çıkıyor.
Gaz verme, gaz verme.
<laughs> Ya bak şu bir tane tepeli bozkirli var ya abi.
<laughs> Gaz verme. Evet.
O rahatsız. O hemen iniyor. Yeni boz da buraya zaten bugün daha yeni açtım. Onu da içeri katacağım. Sonra bunları uçuracağım.
Geliyor. Geliyor, geliyor diyor ya, <laughs> geliyor ya.
Geliyor. Hüseyin mi o? <laughs>
Nasıl ciddi kuvvet ya. Zannedersin tır kullanıyor.
<laughs> Çamura girme, çamura girme. Bak bur abi onunla buraya kadar girme bak.
Gaz verme, gaz verme.
Çimenleri hep ezmişsin ya.
Gökhan gaz verme.
Şunun altına hemen bir palet koyalım. Şu kuşları hemen çıkarmam lazım. Üst üsteler.
Yuvanın altına palet mi koyacağız?
Yani oğlum.
Tabii canım, kumun üstünde olmaz.
E var ya altında palet.
Yağmur yağarsa şey olur.
Kum, kumun üstünde olmaz ki.
Tamam oradan ikili paleti. Bülent abi. Gökhan abiye yardım et de şu, şu yandaki olmaz mı?
Şunu alalım şunu.
Tamam.
Çıkardığımızı koyalım.
Tamam.
Hangisini?
Bu da leş gibi yağmur.
O kokar.
Tamam, kumsa koydum.
Gökhan abi onu birbirinden ayıralım ya.
Aa şu işte soldaki.
Ya şu iyi tam ona göre.
O kokuyor abi.
Oğlum soldakinin nesi var al işte.
Soldaki de iyi. Gökhan abi soldakinin üst üstüne alalım.
Şu iyi.
Nasıl alıyorsun abi? Bir küçük onlar. Bir de ayıkla ez.
Nasıl bir şey lan?
E tamam ayıralım.
Gökhan yüksek olsun, yerden yüksek olsun daha iyi.
Yok oğlum o kadara gerek yok.
Oğlum rutubet yapmaz, nem yapmaz.
Lan nene mi Bülent? Saçmalama ya.
Oğlum bunu ayırmak zor bir şey mi? Al.
E tamam da onun altı yetmez ki. Küçük.
Nasıl yetmiyor? Ha?
Küçük küçük.
Buna ayak koyarsın şuraya.
Yuvanın eni var eni.
E şunu al o zaman.
Gökhan abi ona koysana ya, ona koyulur.
Ha buna koy işte oğlum. Al. Al on numara.
Dümdüz şey.
Buna koy.
O hem o küçük güzel, öteki pis.
Bu tam onluk.
Abi bir ayağı boşa gelir bunda.
Tam onluk tam.
Abi gelmez gelmez.
Oğlum şöyle koyacaksın. Gelmez ya. Tutsana sen şunu.
Niye bu? O ayaklı değil ki zaten, altı düz onun.
Şuradan tut şuradan. Yok şunu. Getir.
Gelirse doldururuz ya. Bu Gökhan abi dert ettiğin şeye bak ya. Sen belini ağrıtma yeter abi.
Sen gaz verme yeter. Ne tarafa koyacaksın?
Kafana dikkat et. Kafana dikkat et.
Oo, oranın girişi sakat ha. Oğlum şu boza bak maşallah be.
Buraya koysan olur mu böyle? Bazen de buradan daracık yerden açıyor. Böyle yaparsan geniş yere çıkarlar. Hmm, tabii. Böyle koy. Şu çiviyi almamız lazım oğlum. Heh, şöyle köşeye koy.
Onu ortalaman lazım.
Evet evet biraz daha orta.
Heh. İcabında sulu.
Yuva ne tarafa bakacak?
Bu tarafa bakacak abi. Hem güneş almaz direkt.
Hayır o değil de şey.
Ne?
Oğlum çok yüksek olacak bu böyle.
Ya bir şey olmaz Gökhan, yüksekte dursun. Nem yapmaz işte oğlum. O ıslandı mı kum olacak. Altından nem alır.
Tut bakayım bir. Tut.
Altından nem alır. Oğlum, sanki karton atıyor ya.
Düşsün oğlum bir şey olmaz. Su kontrası var. Alayım onu da şunu bir içeri al.
<laughs> Gökhan abi gel.
Armut gibi kamerayı almış.
Ya bütün amelelik işlerini bana yaptırıyorsun abi ya.
Hadi oğlum. Hadi hadi hadi.
Bu nedir ya?
Yaşlı ve hastayım ben.
Zaten çimentoyu da yaparken kimse yardım etmedi.
Ne çimentoyu yaptın mı?
Oho.
Bu eli sıkışır.
Kafana dikkat et. Şey var mı?
Buraya girecek mi şimdi Gökhan diyorsun?
Girer.
Emin misiniz? Bence girmez.
Tabii.
Girer.
Girer girer.
Girer girer sen öyle.
Hadi bakayım bir deneyelim.
Bu kadar büyük kapı evde yok ya.
Hadi. Eline dikkat et, eline. Şöyle tut. Benim tuttuğum gibi tut.
Dur. Bekle bakayım.
Mutlu benim tut.
Olmadı yan sokarız.
Burada yer yok ki tutacak.
Hani giriyordu?
Ya girer, niye girmesin?
Bir dur.
Hadi.
Yok girmiyor Mutlu.
Ya hani giriyordu?
Bunu yan sokacağız.
Ya bir döndersene.
Ya oğlum.
Yan sok yan yan. Şş. Yan sok yan.
Girmez, girmez.
Abi burada daha pay var ya, bu halı ya.
Getir.
Hadi. Hadi.
Girmez Bülent, girmez. Niye inat ediyorsun?
Kaldır.
Sana diyorum. Ben
Kaldır bunu.
Şöyle kaldır bakayım gidiyor mu?
Kaldır. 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 Allah Allah. Burada santimi santimine Mutlu Mirocu var ya.
Aha.
santim sen dur.
Ya ver ya.
Şeyi eğiyorsun, kilidi.
O kilit değil ya, ver.
Aferin lan Mutlu. Lan bu Mutlu var ya, bu Mutlu.
Allah.
Bak bunu amel olsun diye yaratmış zaten ya. Parayı vermiş ama ameleliği de sana.
Şimdi önü bana mı bakacak?
Kafana dikkat et Bülent.
Evet evet.
Mecbur. Öbür türlü giriş şeyi olur yoksa.
Şu çiviyi bükeyim.
Gökhan. Bence bu tarafa koyalım. Bak bu tarafa koyalım. Buradan kuşları da görebilirsin en azından.
Yok abi koy ya, fark etmez. Ama bu çok yüksek oldu abi ya.
Yüksek olsun bırak.
Abi içinden kuşu alırken çok şeyde diye eğiliyorsun.
Ne yapar? Eğilmezsin.
Alamıyorsun.
Mutlu.
Mutlu hemen buldu bir şey. Hadi hadi.
Hadi.
Öyle değil mi?
Tamam oğlum hadi lan koyun, kuşlar kutuda kaldı ya.
Bak böyle dik, dikine koyalım, böyle çevirelim.
Ya kalsın.
Mutlu.
Kalabalık.
Geri Bülent abi dur şöyle yatıracağım direkt.
Hayır birader, üstüne koy, böyle çevirelim.
Abi şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Şöyle önünü yatır.
Ha.
Heh, şu götünü kaldıralım.
Oğlum uğraştırır böyle.
Niye uğraştırsın Bülent abi? Bismillah de. Hadi. Heh.
Sür.
Atıyorum.
Ha?
Götüme bir şey battı.
Ya o palet onu oldu mu Allah'ını seversen.
Olur sen bir koy ya, sen buna bakma ya.
Niye bura kalkmıyor?
Biraz daha.
Vallahi koydukları palete bir bak ya. Ee?
Dur dur tele takılmış Bülent abi. Heh.
Ha. Dur.
Paleti ortalayacağız.
Oğlum palet çürümüş çürümüş, görmüyor musun? A- aynı şey gibi ya.
O palet de çürük.
Abi o geniş ve tek.
Bülent abi paleti az buraya çekersek bir şey olmaz. Götü oraya yaslansın.
Ne? Oğlum bu düşer mi diyorsun sen şimdi?
Ya abi ya paleti al sen. Altına parke taşı koyacağım ben. Sen şunu bir al.
Parke taşı mı koyacağım?
Şunu bir al. Çekil oradan.
Nereye aşağı mı indireceksin?
Çek çek.
Allah'ım kaslı bedenimi de bütün Türkiye'ye gösterdik
Çok güzel video çekiyor ya.
Sizin yapacağınız işe sokun.
ya. Ya bir saattir ameleliği yapıyoruz, içeri soktuk.
Lan bırak. Armut. Al şunu.
Kaç?
Şu olur mu buna?
Ver. Oluyordu ne güzel.
İlla bir el atacağım yani.
Tuğla koy o zaman altına iki tane.
Böyle olmaz oğlum ya, kırılır.
Lan tuğla dikine kırılır mı Gökhan?
Tamam ya, bir şey olmaz.
Oğlum yılan mılan girerse en azından tırmanamaz.
Altı bunun şey zaten.
Altsız mı duracak?
Ben diyorum ki dikine iki tane dört tane tuğla koy ya.
Ya yok oğlum, parke taşı koyacağım ben ya. Çekilin.
Vereyim mi?
Kuşları salmam lazım işte.
Kaldırım taşı vereyim mi?
Ha? Dört tane var mı?
Var, iki orada var, iki burada var.
Ver ver hemen koyalım.
Aa çıkmışlar lan
Al da iki tane.
Yumurta bayağı büyük geldi lan.
yuvadan.
Nasıl çıkmışlar oğlum?
Tamam bir şey olmaz ya, buraya iniyorlar. Ulan bu bende, bu bendeki şekerin aynısı.
Bu şekeri buraya mı aitti lan?
Fotokopisi bende var.
Kuşlar firar ediyordu ya.
Allah'tan. Kuşlar sucuk değil mi?
Dur.
Bülent abi ben iki tane daha taş getiriyorum.
Hı.
Bunu nereye gitti lan bu?
Ne? Taş önünde.
Onu demiyorum. Neye gitti diyorum. Taşı koyacaktık.
Dur taş getirmeye gitti taş. İkişer tane mi koyacaksın?
Bir buna, bir buna. Dört tane.
Ya Gökhan tuğlayı dikine koysan kırılmaz.
Lan oğlum tuğla kırılır diyorum. Niye inat ediyorsun Bülent ya?
Allah çarşını pazar etsin güzelim. Bu taşlar da hiç yükseltmeyecek şimdi, onu iyi seyret.
Yükseltir yükseltir.
Verday. Bismillahirrahmanirrahim.
Tuğlalar eşit değil ki oğlum.
Abi az bir şey ileri geri yap, gömülür ya. Onu mu dert ediyorsun?
Altına ne koydun siz bu kumu?
O sebe.
Çürür lan o.
Altı çürüsün abi, önemli olan bizim üstüyle işimiz var.
Böcek yapar.
Bülent.
Hı.
Koy. Şuna.
Bülent abi az taşı ileri geri yap. Heh.
Bırak.
Öbür tarafa da koy.
Abi bunun altına kuş girmesin diye yanlarını kapatalım. Girerse Gökhan abi uğraşır çıkartacağım diye.
Kaldır Gökhan. Kaldır, kaldıramıyor mu? Kaldır.
Ya ne kaldırayım oğlum?
Şaha kalktı. Gökhan abi altını kapatalım mı yanlarını? Şey girerse kuş gece uğraşırız.
Ya kapatırız abi, dur şu kuşları koymam lazım ya.
Hadi koyalım. Allah ne güzel, ben bunu videoya ne yapayım? Bülent abi beş milyarlık kuş aldı benden diye başlık atacaktım. Arkanı bir dönsene reis. Heh, Gök, bak, Bülent abi bana bak.
Oyuncağın derdinde kasap et derdi.
<laughs>
Gökhan püsküvit aldık, gazoz aldık, paraya kıydık ha.
Oo. <laughs> Ben de şok oldum.
Ben, ben hakkımı, hakkımı verdim. Hakkımı.
Bu haftaki hakkını savdı.
Bir ay bir şey almayı düşünmüyorum.
Bir ay bir şey almayı düşünmüyorum.
Vallahi on numara oldu ha.
Vallahi o harbiden on numara oldu ya. Ben hep böyle bir kümes hayal etmiştim. Keşke benim olsa. <laughs> Şekeri getirmiş, gördün mü?
Görüyor musun bozu bozu?
Bak bak askıya kalıyor.
Aa.
Yabancı geldi yine mi? O bıçağı.
Lan! Geç sefil köpek seni.
Abi niye dışarı attın?
Abi vuramıyor.
Bu bizim hedef kuşu olacak.
At bacağı olmasın da. O ne lan?
Ana o beyazı hemen al Mutlu.
Abi dur.
Beyazda bir sıkıntı var.
Onu şimdi alamam. Nasıl alayım dışarıdan?
Tamam birazdan alırım.
Oo Allah bereket versin. Bir sürü kuşum oldu Bülent abi. Ben bunların hepsini uçururum.
O içeri girmeye çalışıyor. Oo.
Bak. Manyak lan bu.
Tamam gir lan sen de buraya gir. Senin zaten.
Kardeşini gördü. Kardeşi burada ya.
Aa bu benim kümesin kuşu değil.
Senin kuşun. Senin kümesin kuşu oğlum.
Ben bu benim mi? Ben böyle tipsiz kuş istemiyorum. Bunu geri al Gökhan abi. <laughs> Sen bunu al geri abi.
Seve seve.
Oradan bana bir şöyle re- rengi kırmızı olanlar neydi abi?
Lan danalar.
Onlar ne diye geçiyordu?
Bunlar mı?
Kırmızı kuş.
He. <laughs> Miram ondan bana bir tane hayır abi. Bülent abi tırtmıkla mı dövüyorsun kuşu?
Yok çekiverim tarafa.
Arkadaşlar artık buradayız. Ama oradayız. Her yerdeyiz. Her yerde kuş var. Beyaz rahatsız Gökhan abi.
Evet onu hemen alalım.
Beyazı şuraya koyuyor.
E sen bunu onun içine geri mi koyacaksın?
Yok alacağım götüreceğim, daha yeni fark ettim.
Yok oğlum.
Tamam.
Şuraya koysanıza ya.
Ha?
Ben şey yok, seri ya.
Ora olmaz Bülent abi. Ora bizim kümeslere çok yakın.
Orada orada.
Orada hastalık girer. Gökhan abi bu şey erkekti değil mi? Çift tepe.
Dişi.
İki taraftan da tersi.
Hayır hayır çift tepe erkek değil mi?
Erkek o ha.
Tamam benim sarda dişi.
Hangi sarı?
Tepeli.
Abi bunları buraya nasıl alıştıracaksın çok merak ediyorum.
Niye?
Oraya alışmışlar mı?
Üç gün süre alırsın gider gelirim ben. Güzel olmadı mı böyle? Bak serbestler ha.
Öyle ama ben dedim kapağı bu tarafa baksın diyecektim de.
Ama oldu
Rüzgar alır rüzgar Bülent abi.
Bir yanda da var cam. Ha, gece kapatmayacak mısın kapağı?
Gökhan abinin işi belli olmaz.
Kapatacağım kapatacağım.
Kapatmadan olmaz birader, yılan girer içeriye şu an.
Şu, şu beyazı bir yakalayalım.
O teli, teli içeriden mi yapacaksınız?
Şunu hemen buradan götürelim. Sıçar mıçar.
Mecbur.
Evet. Şekeri uçmasın da.
Küçük delikte olması lazım ha.
Beyaz çok güzel bu kuş ya. Ama biraz
Kırılmış. Niye kırılmış bilmiyorum.
bunu hemen tedavi yapalım. Hiç yeme suya kafayı sokmadan hemen alalım. Çok iyi. Arkadaşlar bu saatten sonra burası uçum alanı. Burası er meydanı. Şunlara bir bak maşallah maşallah. Vallahi yer de güzel oldu. Muazzam kümes oldu abi ya. Şuna bak.
Kuş izlemiyorlarmış ya. Bir kuş izleteyim de akılları başlarına gelsin.
Abi bunu aldığın çok iyi oldu ya.
Hmm.
Ben şimdi burada.
Ama ben size bir şey söyleyeyim mi?
Bu buraya baya büyük geldi. Ben küçük gelir zannediyordum ha.
Bunun yerden şöyle bir karış yukarıda olması lazımdı.
Neyin abi?
Yuvanın.
Niye?
Niye?
Demir yuvanın. Oğlum zamanla çürür yağmurda. Baksana demir.
Lan yok alırız onu Bülent ya.
İşte kaldırmak lazım.
Köpek gibi açlar. Bunları bir doyurayım.
Burası göl oldu çünkü.
Bura çok iyi oldu ya. Ben şimdi bu kuşların hepsini uçururum sırayla.
Tamam da onun yükselmesi lazım yerden. Çürür zamanla o alt.
Abi zamanla çürürse zamanla yenisini yaparız.
Ya o dert değil.
Keseriz altını bir daha profil kaynatırız.
Hadi püsküvit yiyek ya.
<laughs> Bisküvit aldım. Pis fakirler, hadi bisküvit yiyelim de.
Ama bak markete gittik ya A yüz bire. Bülent abi.
Testereye getirdim.
Abi.
Hı.
Bülent abi ağlıyor, ben ağlıyorum. Bülent abi ağlıyor, ben ağlıyorum. <laughs> Kartı çekiyor, bisküvi aldı abi bize.
Niye?
Hiçbir şey almadım. Dünyanın parası.
Ma amcanın kızı da diyor ki baban sizi terk etti diyor, bir daha eve gelmeyecekmiş <laughs> diyor. Heh. İşte bu.
Dikine koy, yanlamasına değil Gökhan.
Şu yandaki kırmızıları Bülent abi sen çatıya atacaksın mı? Attın mı ya onları?
Hangi?
Artık onları kaldıralım ya.
Onu şunun üstüne kullanırsınız ya. Sunta mı duracak onun üstünde öyle?
Onları alalım ya.
Beyaz yine çıktı. Oranın şeyi kırılmış.
Bu benim suya kafayı sokmadan bunu bir alalım, hemen bir şeye koyalım geri.
Aç aç hemen girer.
Onu kurma bana Gökhan ya. Masa geldi ya, onu kuracağım. Masaya yok, yok.
Arkadan yere eğil.
Abi buradaki ha şekeri var burada. Bu şekeri
Önündeki boz da benim.
şimdi bu şekeri buraya alışmış zaten.
Yok lan ne alışmaz, manyak mısın? Daha yeni geldi.
Tamam işte alışmış abi. Sen bunu hiç elleme, ben bunu burada uçurayım.
Uçur.
Bendekinin aynısı ha abi. Tıpatıp.
Dişi olsaydı sana verecektim de erkek.
Odur, ben sana söyleyeyim.
Bendeki de erkek. Bendekini dün hikayede paylaştım, gördün mü? bin beş yüz like almış. Tablo musun mübarek diye. Ateş ediyor ya erkeğim. Ama Gökhan abi bir erkek gelmiş var ya Bülent abi. Böyle bir şey yok ya. Yani kuşla kendim şey yapasım geldi yani. Alacağım böyle tabloyu bastıracağım.
Kuşa veresim mi geldi?
<laughs> Ya tövbe ya. Ne kadar?
Hadi bir şey yok yemeğe hadi ya.
Oğlum yedik paraları da ayarlıyor hayvanlar aç. Ne bisküvisi?
Ha?
Ne bisküvisi yedi?
Oğlum biz A yüz bire
Tahta uç düştü mü lan? Tahta vardı bunun üstünde ya.
Aa yerde yerde.
A yüz bire gittik lan. Oğlum iki saat sonra Yeliz'den
Nerede?
Motorun arkasında.
gelecek ya. İki saat sonra Yeliz'den gelecek. Evde bir sürü iş var. Masa kuracak.
Evde bir sürü iş var. Bulaşıkları yıkayacağım. <laughs> Yıkadım mı?
Bulaşıkları yıkadım ya.
Ben bir yem alıyorum senden ya.
Al abi al.
Başını gözünü sadakası olsun ha.
<laughs> Dibi kalmış zaten suyun.
Karışık yok mu? <laughs>
<laughs> Karışık.
Ben bunlara mısır, arpa, buğday veriyorum.
Abi kapağını niye kapatmadın? İçine kuş girecek.
Açacağım lan dur.
Kapattım ben, tamam.
Eee Gökhan kilit?
Ha?
Kilit almadınız mı?
Kilit var ya. İçinin ızgarasını dizeceğim daha.
Kümesin zemin ızgarası mı? Temiz var mı?
Ya bu aceleye geldi abi. Şimdilik koyayım ben şunu da sonra bak.
Bir tam bir yarım mı? Yoksa iki tam.
Bence koyma, kumda dursunlar birazdan. Hayvanlar kum yer işte şurada.
Kümesin içine bırak içine.
Abi kümesin içi ızgaralardan temiz ha.
Dur şu kapıyı kapat.
Neyse evde bunların yedekleri vardı herhalde sende.
Var ya var.
Gaz verme, gaz verme.
Kaçırdın mı Mutlu? Aferin Mutlu. Kapıyı niye açıyorum ben anlamadım ki abi.
Abi kork kork. Abi korkma korkma burada.
Yavru lan o.
Burada burada. Bülent abi benim kuşları. Heh.
Yok yok hiç gerek yok, o iner ya.
Aynen. Ben bilerek Bülent abi dışarı çıkan benim, anladın mı?
Dur sen uçur bunu ya.
Dışarı <laughs> ondan diyorum.
Alıştı buraya bu.
Gözle takip edelim de.
Kuş nerede?
Burada burada uçuyor.
Burada burada. Bu benim hedefim.
Oo, dönmeye başlamış sanki.
Çekil abi.
Çekildim. Şunlarla bir parlak vereyim.
Nerede?
Aha aha.
Hangisi?
Aha şu şu. Şu bak şu.
Aa bu Dalton. Bu buraya alışkın ya Ali abi.
Tamam abi bu da artık benim şeye girdi işte.
Bir tane.
Aa onu alma, onu alma.
<laughs> Onu alma bak.
Onu alma, o biraz kırgın.
Tamam. Hemen geri al abi çabuk.
Evet, kuşun duruşu bir değişik.
Yok yok. Abi on beş gündür hayvanlara doğru düzgün bakmıyorum ya. Açsınız oğlum, inin aşağı. Salak mısın?
Değil mi?
Ha.
Garajdan geldiler buraya.
Ben şimdi bunları bir içeri katayım. Gökhan abi sen şu bozkirliğe de tedavi yap o zaman beyazla.
Ha?
Başlayalım mı?
Bozkirli kırgın.
Bu pastaydı.
Benim ya, ben kuştan aldım yavru ya.
Ha. Uçurmuyor musun?
Uçuruyor. on beş gündür uçmuyor kuşlar.
Arkadaşlar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.